Evet, herkese merhaba. Aracımız 2015 Audi A3. Gördüğünüz gibi küçük ekrana sahip. Ünite olarak da tek SD'li basic ünite var. Tabii ki CarPlay'imiz yok. Menüde de görüyorsunuz. Navigasyonumuz yok. Hiçbir özelliğimiz yok. Ve bu ekran ve ünitemiz değişecek. Ve kolçağın içerisinde USB portumuz eklenecek. Devamında görüşmek üzere.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you
Ve aracımızın bu Mmi sistemi kurulumu tamamlandı. Bu aracımıza daha önceden de şöyle gösterelim. S-Line 6 kesik spor direksiyon, Nappa deri airbag'i bulunan direksiyon takmıştık. Şimdi ise navigasyon ünitesi, yani torpidodaki Mmi sistemi, ekranı kızayla birlikte ve USB portu eklendi. Daha yüksek çözünürlüklü bir ekranımız var. Türkiye navigasyonu görüntüleyebiliyoruz. Evet, tüm Avrupa 2024'te var. Bunun yanında tabii ki CarPlay'imiz var. Bu çağda olmazsa olmaz değil mi? Evet. CarPlay'imiz üzerinden CarPlay'in desteklediği tüm uygulamaları kullanabildiğimiz gibi Spotify müzik uygulamaları veya Apple'ın haritası veya Google'ın haritasını kullanabiliriz. Bu sayede online verilere dayalı güncel haritayı her zaman kullanabiliyor oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true.